Hey, bugün Varşova'da yapılacaklar listesinde ikinci sırada bulunan Lazienki Park'ı ziyarete geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hava çok güzel. Varşova'da inanılmaz şaşırdığımız hava durumları devam etmekte. Bu Lazienki Park Varşova'nın en büyük parkı. Aynı zamanda turistler ve Varşova yerel halkı tarafından da inanılmaz derecede rağbet görüyor. Çünkü hem doğa hem böyle yapıların içe içe bulunduğu gerçekten çok harika bir park. İnsan yürürken, görürken, gezerken hayvanlarla beraber sincaplara mesela şey verebiliyorsunuz, badem veriyorsunuz, geliyorlar. Böyle kuşlar var etrafta, buradaki göllerde balıklar var. Çok güzel yapılar var, yürüyüş yolları var ve çok sakin. Herkese kesinlikle Varşova'ya geldiğinde görmeleri için tavsiye ediyorum. Arkadaşlar aynı zamanda Lazienki Park'ta bu şekilde piknik edasıyla oturup çok güzel etkinlikler yapabilirsiniz. Biz mesela taş aldık kendimize. Böyle bu şekilde taşları çok ucuz bir şekilde alabiliyorsunuz. altı tane taşı on dört zloty aldık. İçinden fırçası ve boyası da çıkıyor keza. Ee, kendimize böyle bir ortam yaptık. Böyle arkamızdan klasik müzik çalıyor. Çok keyifli bir zaman geçirebiliyoruz. Hava da çok güzel. Bu şekilde aktivitelerle gününüzü güzelleştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi biz taşları yaptık. Suyumu içeyim bu arada damacanamdan. Çok güzel oldular. Bir set almıştık, altı tane çıktı ve hemen hepsi kuruyor. Çok keyifli benim. Keyifli, gerçekten çok keyifli. Yapmak isterseniz sizlere de tavsiye ediyorum.
Kamera arkası çekimi Nur Arslan. <laughs> Teşekkürlerimizi sunuyoruz arkadaşlar. <laughs> Allah'ım çok güzel. Bakın arkadaşlar burada ne var? <laughs> Gelsene. Şov yapsana bize ya. <laughs> Aç kanatları.
Aç kanatlarını. Evet arkadaşlar, bugün Varşova'da yapılacaklar listesinde ikinci sırada Lazienki Park var.